Nevşehir'in Ürgüp ilçesi klasik otomobil tutkunlarına ev sahipliği yaptı. Ürgüp Belediyesi ve Klasik Mercedes Kulübü işbirliğiyle düzenlenen festival, Kapadokya'nın büyülü atmosferinde benzersiz bir buluşmaya sahne oldu. İki gün süren festivalde Türkiye'nin dört bir yanından gelen beş yüzün üzerinde klasik Mercedes, Ürgüp'ün tarihi sokaklarında sergilenerek adeta geçmişe açılan bir zaman yolculuğu yaşattı. Festivalin kapanışında konuşan Ürgüp Belediye Başkanı Ali Ertuğrul Bul, Türkiye'nin farklı noktalarından gelen misafirleri ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Başkan Bul, önümüzdeki yıllarda da bu tür organizasyonlara ev sahipliği yapmaya hazır olduklarını belirtti. Klasik Mercedes Kulübü Başkanı Fuat Süslü ise yaptığı konuşmada, her yıl Türkiye'nin farklı bir noktasında buluşma düzenlediklerini ve bu yılki organizasyonun şimdiye kadarki en özel buluşmalardan biri olduğunu vurguladı. Fuat Süslü, misafirperverliklerinden dolayı Ürgüp Belediyesi'ne ve organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etti.